Merhaba değerli okurlar. 34. makameyi okuyorduk. Kısaca hatırlarsak eğer, Haris İbni Hemmam, Ebu Zeyd'den bir köle satın almış ve her zamanki gibi aldatılmıştı. Daha sonra hakime başvurmuş, hakim de Ebu Zeyd'in kendisini uyardığını, aldatıldığı için Haris İbni Hemmam'ın suçlu olduğuna karar vermişti. O anda içim yandı. La havle çektim. Kendime geldiğim zamanda ne çare ki vakit geçmiş bulunuyordu. Anladım ki peçesi bir hile tuzağı, köle satıcılığı da şaheser bir oyunmuş. Bu aldanıştan gözüm açıldı ve artık bundan sonra yüzü örtülü bir adamla muamele yapmamaya yemin ettim. Fakat bu alışverişteki ziyandan ötürü de arkadaşlar arasında kepaze oluşuma bütün ömrümce üzüldüm durdum. Kadı benim çok içerlediğimi, yanıp yıkıldığımı görünce bana bak dedi. Bu paranın gitmesi sana bir derstir. Hem seni ikaz eden, sana karşı bir suç işlemiş sayılmaz. Başına gelenden ibret al ve uğradığın felaketi arkadaşlarından gizli tut. Bu vakayı daima hatırla ki bu hatırlama başka paralarını korusun. Artık belaya çatıp da sabredenler gibi sabret, ibret alanlar gibi ibret al. Haris İbni Hemmam diyor ki, pek mahcup ve pek mahzun olarak aldanmış ve budalalığını göstermiş bir halde kadıya veda ettim. Bundan sonra da Ebu Zeyd'e olan dargınlığımı, ona olan nefretimi açığa vurmayı ve ömrüm oldukça onunla görüşmemeyi fikrime koydum. Artık onun bulunduğu yerden uzaklaşıyor, onu görmekten kaçınıyordum. Nihayet bir gün beni dar bir yolda sıkıştırdı ve bir hasretli gibi bana selam verdi. Fakat ben suratımı astım ve onunla bir kelime bile konuşmadım. O bu vaziyetimi görünce, "Ne oldu sana ki?" dedi, arkadaşına böyle kibirleniyorsun. Ona suçunu hatırlattım. Yaptığın hileyi, çevirdiğin dolabı unuttun mu? Sen bana yapacağını yaptın. O bu sözümden hiç de galiba utanmadı, benimle alay ederek elinin tersini ağzıma koydu, çirkin ve kaba bir ses çıkardı. Sonra da yaptığını telafi etmek için şu şiiri okudu. Ey bana hiçbir hür siyah bir köle gibi, siyah bir at gibi satılır mı sözünden ötürü kızana? Soğuk bir dargınlık gösteren ve surat asan, ok gibi batan zehirli sözler söyleyen arkadaşım. Vazgeç beni hırpalamaktan. Senin zannettiğin gibi bu işi ilk olarak yapan ben değilim. Benden önce Peygamber Yakup'un oğulları da Yusuf'u satmışlardı. Hem onlar mümtaz kişilerdi. Uzak diyarlardan Tihame'ye yönelerek yüzleri gözleri toz içinde kalmış, bitkinlikten dudakları sarkmış olarak geldikleri ve tavaf ettikleri o mukaddes yere yemin ederim ki, eğer yanımda bir tek kuruş olsaydı, insanı kepaze eden böyle bir mevkiye düşmezdim.
Artık kardeşini mazur gör ve halden anlamaz bir adam gibi ona ağır sözler söyleme. Sonra şu sözleri söyledi. İşte dedi, mazeretim meydanda. Paralarınsa elden gitti. Eğer bana darılman ve benden yan çizmen, diğer paralarının gitmesinden korktuğun içinse artık merak etme. Çünkü ben bir kişiyi iki defa sokanlardan ve iki defa ateşe batıranlardan değilim. Yok eğer pintilik yüzünden evvelce kapanıma tutulanları kurtarmak içinse senin aklına şaşarım doğrusu. Haris İbni Hemmam diyor ki, onun aldatıcı ve sihirli sözleri ona tekrar samimi bir arkadaş olarak dönmeye, ona yine mükrim bir dost olmaya beni mecbur etti. Yaptığını arkama attım, her ne kadar çok çirkin bir hareketse de. 35. Makame Şiraziye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, Şiraz'a dolaşırken telaşla giden bir adamı bile yolundan döndüren bir meclise uğramıştım. Yürüyüp geçmedim. Ayağım bir adım olsun ileri gidemedi. Toplantının sebebini anlamak, ne gibi faydalı şeyler konuşulduğunu öğrenmek için hemen içeri daldım. Bir de baktım ki oturanlar hep mümtaz kişilerden, istifade etmek maksadıyla gelenlerden ibaret. En tatlı bir musikiden daha zevkli, en nefis şaraplardan daha neşe verici bir sohbete daldığımız sırada aramıza eski bir elbise içinde birisi karıştı. Yaşı 80'e yakındı. Fasih bir lisanla selam verdi ve bir hatip edası aldı. Sonra oturdu, dizlerini dikti ve onları elleriyle çemberledi. Allah'ım bizi hidayete eren kullarından kıl diye söze başladı. Halk eski püskü giyinişinden ötürü onu hakir görmüşler, insanın iki küçük azası ile kalp ve diliyle ancak insan olabileceğini unutmuşlardı. Tuttular kendi aralarında edebi bilmecelere, bulmacalara daldılar. Sanki onu odun yerine koymuşlardı. O konuşanların anlayış derecelerini, alim ve cahil olanlarını öğreninceye kadar bir kelime olsun söylemedi, bir şey ortaya atmadı. Fakat oradakilerin hazinelerindekini çıkarıp da onların kaç atımlık okları olduğunu anlayınca, arkadaşlar dedi, eğer küpün ağzındaki kapağın altında saf ve nefis bir şarap bulunduğunu bilseydiniz, eskiler giymiş bir adamı hakir görmez, o ne bilir diye omuz silkmezdiniz. Sonra edebi kaynakları akıttı, hayret verici bir güzellikte, altınla yazılacak bir kıymette seçme nükteler söyledi. Kalpleri kendine çektikten, dinleyenleri tesir ettikten sonra kalkmak için davrandı. Gitmeye hazırlandı. Bunu gören meclistekiler hemen ihtiyarın eteğine sarılıp gideceği yolu kapadılar. Ona, iktidarını gösterdin, bir de kim olduğunu söyle dediler. O ne diyeceğini bilmeyen bir adam gibi sükût etti. Az sonra da acındıracak bir şekilde yüksek sesle ağlamaya başladı.
Hikayeyi anlatan diyor ki, Ebu Zeyd'in doğrusunu ve yalanını, aşinası olduğum ifadesini ve derin bilgisini görünce, ihtiyarın yüzündeki değişikliğe, etrafa yaydığı pis kokuya da dikkat ettim. Bir de ne bakayım, ta kendisi. Fakat onun iç yüzünü söylenmeyecek bir illet gibi sakladım ve malum olan düzenbazlığını açığa vurmadım. Ağlamaktan vazgeçip de benim kendisini tanıdığımı anlayınca gözlerinin içi gülerek bana baktı ve sonra ağlar gibi bir sesle şu şiiri okumaya başladı. Ağırlığı belimi büken günahlarımdan ötürü Allah'a boyun büker, ondan bağışlanma dilerim. Arkadaşlar, ben meclislerde güzellikleri övülen kızları, babasının evinde kalmış dilberleri, benden kısas ve diyet isterse diye mirasçısından korkmadan öldürmüş bir adamımdır. Ve ne zaman onları katledecek olsam vebalini kaza ve kadere yüklerdim. Nefsim bu delalet yolunda, yani bu kız öldürmekten bir türlü vazgeçmedi. Yalnız başımda kendini gösteren ihtiyarlık alameti beni bu günahı işlemekten men etti. 36. Makame. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, yol devemi Malatya'ya bağladığım zaman heybem altınla doluydu. Şehre yerleştikten sonra adetim olduğu üzere vaktimi zevk-ü safa yerlerine gitmeye, seçme ve nadir bulunur nükteler, fıkralar toplamaya hasretmiştim. Ne güzel bir manzarayı ne de bir saz meclisini kaçırıyordum. Hiçbir eğlence yeri ve hiçbir ilim meclisi olmadı ki ben orada bulunmayayım. Nihayet Malatya'da benim için yerine getirilecek bir arzu ve orada durmam için bir sebep kalmayınca, yolculuğa gereken şeyleri almak için altınları gözden çıkarmaya karar verdim. Hazırlık tamam olup tam Malatya'dan ayrılacağım bir sırada zevk ehli 9 kişinin bir tepede oturduklarını gördüm ve hemen onlarla kaynaşmak maksadıyla yanlarına gittim. Meclisinin 10.sü olup aralarına katışınca anladım ki onlar evvelce birbirlerini tanımayan insanlar, başka başka yerlerden gelmiş, garip kimselermiş. Yalnız edebiyatın verdiği yakınlık onları hısım akraba gibi bir yere toplamıştı. Aralarında hiçbir ayrılık gayrılık yoktu. Cevza yıldızları gibi sıralanmışlar, bir cümlenin mütenasip parçaları gibi dizilmişlerdi.
Onların yanına gitmekten bir sevinç duydum, beni onlardan haberdar eden talihe şükrettim. Artık onlarla beraber edebiyattan konuşuyor, sohbetlerinden zevk alıyordum. Nihayet söz dallandı budaklandı, bizi karşılıklı bilmeceler, muammalar söyleşmeye getirdi. Mesela senin keramat diyecek yerde uyku öldü ne demektir diye sorman gibi. Artık açık ve kapalı manaları çıkarmaya, kaba ve ince yapılı kelimeleri söylemeye başlamıştık. Bizim tam eskiyi yeniyi yaydığımız, iyiyi fenayı ortaya döktüğümüz bir sırada, insan denecek hali kalmayan, yalnız ilmi ve tecrübesi duran bir ihtiyar çıka geldi. Dinleyen ve dikkat kesilen bir adamın duruşu gibi ayakta durdu. Söz cevherlerini topluyordu. Konuşanlara usanç gelinceye, bahis bırakılıncaya kadar öyle bekledi. Sonra karihalarda bir şey kalmadığını, sohbetin nihayete erdiğini anlayınca eteklerini topladı ve bize başını çevirerek şunları söyledi. Her siyah şey hurma olmadığı gibi her kırmızı görünen de şarap değildir. Bu söz üzerine biz harbanın dallarına sarılışı gibi onun eteğine sarıldık ve geçeceği yolları kapattık. Kendisine de yırtığın çaresi onu dikmektir dedik. Aksi takdirde kısasa kısas lazımdır. Yaraladıktan sonra serbest kalacağını, kan aktıktan sonra gidebileceğini zannetme. Bu sözümüz üzerine döndü, başını bize çevirdi ve yerine adam akıllı yerleşip oturduktan sonra, eğer dedi siz beni bahse karıştırırsanız, ben de size Süleyman Peygamber'in ekin meselesindeki hükmü gibi bir hüküm veririm. Ey edebi terbiyeye sahip olanlar! Muammanın tertibinden maksat zekayı denemek ve gizli bir mana çıkarmaktır. Şartıysa sual ve cevabın birbirini tutması, manalı kelimeleri ve edebi latifeleri havi bulunmasıdır. Bu tarzda yapılmazsa muamma hatalı olur, kaideye uymaz. Fakat ben sizleri bu şartlara riayet eden, makbul olan ile olmayanı seçebilen kişiler olarak görmedim. Ona, haklısın dedik, doğruyu söyledin. Artık bildiğin güzel ve doğru muammaları sen bize söyle. İlim deryasından bize bol bol cevherler çıkar. Bunun üzerine, peki dedi. Hak'tan ayrılıp batıla sapanlar şüphelenmesin ve hakkımda türlü türlü zanlarda bulunmasınlar diye söylerim. Sonra toplantıyı idare eden döndü ve şu beyti söyledi. Ey şimşek gibi parlayan zekasıyla fazilet aleminde yükselen, bir açlık ki ben ona azıkla imdad ederim. Sözümün mukabili nedir? Sonra ikiciye güldü ve şu beyti söyledi. Ey faziletçe üstün olan ve hiçbir surette lekelenmeyen, bir muamma söyleyenin göz isabet etmiş arka sözünün mukabili nedir? Sonra üçüncüye yan gözle baktı ve diğer beyitleri söyledi.